Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber mini futbol oynuyoruz. Ve arkadaşlar bugün gördüğünüz üzere ne yapacağım? Bugün yeni şeyler yapacağız arkadaşlar. Yeni gelen gelen şeyler yapacağız. Böyle oyundaki gelişmelerimi göstereceğim. Yani önceden video çekmiştim. Video yanlışlıkla kaydetmeyi unutmuşum arkadaşlar. Ha, hediye veriyorlar. <gasps> Hediye veriyorlar, neymiş? Mini tiket verdiler. Oyna, bir tane mini tiketle oynayalım. Yenerim abi, yenerim. Abi adam benden güçlü geldi arkadaşlar ama e, yenmek istiyorum. Kadromu göstereceğim bu arada arkadaşlar. Bende Hicks var. Pogba da var. Bende e, bir sürü şey var arkadaşlar. Bir sürü oyuncu var. Kalecileri benimkinden iyi olsun. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Üzülmeme gerek yok. Çünkü benim forvetlerim daha iyi. Abraham. Baba Pro Abraham hadi. Ananız. Lan şu çekmeli pozisyonda niye ben yanlış şey yaptım? Lan oğlum bak şu defans var ya. Bildiğin Sergio Ramos. Abraham şut. Top pas farktan yukarıdan çıkıyor. Üstten. Tebas baba futbol baba. Ana. Beyler adam iyi. Kale iyi ya, ondan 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 bak. Oh be. Papa futbol. Abi bak çok kolay oynuyorum şu anda. Çok kolay ilerliyorum. Çok kolay. Ay, demir sarı kart. Sarı kart. Kart gördü. Sarı kart gördü. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle böyle yapınca anlayabiliyoruz. Hop. Abraham kaptı. Arkadaşlar Abraham'dan daha iyi oyuncum vardı hatta. E, hatta defansa koydu Abraham. Öyle bir şey oldu. Oğlum Abraham'ı ben sevmiyorum ya, kötü. Ama oyunda güzel yapmışlar. Garip. Evet. Tebas. Tebas haydi gol Abraham. Tebas Abraham oynadı. Harika bir gol arkadaşlar. Harika. Uf. Demir. Demir demir gibi adam maşallah. Üf. Demir deyince bizim Can Demir aklımız aklıma geliyor. Abi ya aga be. Can Demir'den ayrıldık bizim. Ben beşe geçtim. Sınıf gitti. Uf. Pogba'ya bak ne yaptı?
Beyler gördünüz mü golü? Üf. dört sıfır yeniyoruz valla. Adam niye çıplak? Tövbe estağfurullah. Adam yanlış anlamış. Burası tatil yeri değil. Pogba, Demir'e, Demir, Abraham, Abraham şut ve gol. Abraham, harika paslaşmalar Abraham, çok güzel. Demir ikinci sarı. Oh, sarı görmedi. Demir, Demir, bu lan. Lan ne oluyor? Bunu verdi. Hiç kız, hiç kız, hiç kız, koş, hiç kız, hiç kız, hiç kız, şut. Beyler hiç kız da çok iyi. Hmm. Uzaklaştırma. Hops. Arkadaşlar ikinci e, ikinci hesabımda da FIFA videoları atayım mı söyleyin. Quaresma var falan. Debas. Lan çık. Uh. Arkadaşlar bir de bunlar bot ya, gerçek insan olsaydı da. Sarı kart. İkinci sarı kartımızı görüyoruz. Aga hayır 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 hayır. Gol pozisyonu hayır. Oh. Pogba kaptı anam. Lan gerizekalı Pavel. Beyler Pavel ne yaptı? Riske soktuydu bizi. Son anda kurtardık riskten. Debast. Baba futbol daha iyi. Man bu uf. Dünyanaya bak. Dünyanaya. beş gol attık. Topla oynamamız elli altı kale şut dokuz tane. Paslar yirmi beş. Ee, sonra isabetli pas on altı tane. Köşe vuruşu sıfır sıfır. Penaltı sıfır sıfır. Yani arkadaşlar bu arada neden e, oyunda adın Hanife diye sormayın. Annemin adı Hanife. Bu arada Facebook'tan katıldım. Ondan Facebook'tan katıldığımdan dolayı böyle. Kusura bakmayın.
Bak benden düşükler işte sıkıntı oluyor. Düşüklere fazla abone olun. Ben bu hiç kısla T-Wolf'u güçlendireyim de biraz daha level alayım. Zırmala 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 zırmala. Ay bak. Beyler ben katıldıydım yarışa. Aha enayi. Aha. Onam. Lan. Haydi lan. Beyler ben Fusili Junior yarışına katıldıydım. Adam benden fena düşüktü. Sonra sonra ben de dedim ki yenerim ya. Sonra da adam ağzımı etti. Harbiden ha. Oğlum bak zorluyor. Lan ne yaptım ben? Ne yaptım? Ben Cristiano Ronaldo'm yok. Ben oyunda Cristiano Ronaldo'nun ismi Ronaldo. Ronaldo. Sen bana sen bana. Lan T B kale şut çekmedi ki, çekti çekmedi. Lan lan ne oluyor? Uf. Al sen şunu. Lan demir oynadık. Anam. Baba. Devam. Abraham şut. Johansson. Haydi haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi. Demir'in onu kendi oyuncumu sakatladım. Oo. Kamara burnunu cinni burnunu. Beyler Messi'nin ilk golü ve son golünü izleyin. İzleyenler yorumlara izledim yaz. Sonra işte Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo.
Beyler Haaland Beşiktaş'a gelecek dedim ya, gelmedi. Gelmedi. Gitme bir yere, sen gidersen ben ölürüm. Beni de çoktan unutmuştun, unutmamıştın. Hani unutmamıştın, niye unuttun? Demir faul. Satır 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 satır. Abraham. Abraham soktun bizi tehlikeye Abraham. Arkadaşlar Abraham'ın adı artık Abraham değil Abraham. Şu arkadaki defanstan güveniyorum. Hakem dışarıya attı. Biz de köşe vuruş yapalım. Eee. Oğlum köşe vuruşundan bir gol atsınlar bari. Lan gerizekalılar. Oyunu böyle bitirmekte kararlıyım. Elle kalaya şut çektim. Bum. Devam dışarıya atalım. Vuruşu hadi lan bir gol. Kapor dışarıya. Sırmala sırmala sırmala. Arkadaşlar vakit kazanmak istiyorsanız, oyunu böyle bitirmek istiyorsanız böyle. Arkadaşlar Total Wins'ten on iki kez oynamam gerekiyor. Uzun sürecek. on ikisini de yenersem abi uzun sürüyor ama maçlar ya. Kısa sürse anlarım. Sizinle on iki maç yapacağız.
Lan. Direklerin efendisi miyiz biz? Öyle. Bum. Papa futbol. Abi yakaladığım bütün fırsatlarda gol atmam gerek. Bir tanesini de kaçırdık. Demir şut. Harika bir şut ama. Onum. Bizim bizim bir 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 ver Demir'e, Demir ve gol. Arkadaşlar bizim Demir kafacı biliyorum. Ramada rovaşatacı. Korner olması iyiydi ha. Demir gol attı, iyi. Kamara hep böyle köşelerden gol atıyordu. Ne oldu la? Bums. Papa. Papa yaktın bizi papa. Abraham koş. Abraham, Abraham şut. Namık Kemal zıtı ben kör. Üf. Faul var. Hakem faul yaptılar. Beyler bunların kalecisi iyi söyleyeyim. Uf, iyi ki de vurmuşuz orayı. Lan Demir'e bak son dakikadan ha. Demir kattı, demir, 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 demir şut. Abi en iyi kaleci şu anda benimkisi değil, onunkisi büyük ihtimal. Abi baksana hayvan gibi bütün gollerimi tuttu. Pogba. Pogba hayır. Hayır Pogba. Ay. Hayır. Şut çekerse olmaz. Ana şimdi çekerse olur. Aha, dışarıya attım. <laughs> Bak Sergi Ramos. Al bak. Sergi Ramos, Sergi Ramos. Anam. Ramos yaktı bizi. Barber kaptı. Namık Kemal. Şimdi Pogba, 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 Pogba. Tut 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 tut. Sergi Ramos. Barber kap. Ramos oyna. Sergi Ramos, Sergi Ramos, Sergi. Anam. Ramos. Hiç git, hiç git. Hiç. Uf uf harika şuttu lan. Abraham, Abraham, Abraham. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olacak galiba.
Geliyorum Erdem. Geliyorum. Arkadaşlar kardeşim Erdem yemeğe çağırıyor beni.
Hayır, abim çağırıyor.
Evet işte beni çağırıyorsun.
Evet, seni çağırıyorum. Hadi gel.
Erdem geliyorum.
Gel dedim.
Geliyorum.
Gel.
Arkadaşlar bu maç bitsin. Hemen yemeğe gidiyorum. Ba e, ikinci bölümde e, ilgi görürse atacağım arkadaşlar. Söyleyeyim. Çok ilgi görürse atacağım. Arkadaşlar yine dört sıfır yeniyoruz. Maçı bitti. Karşı takımı zıptı çıktı zıptı çıktı zıptı çıktı zıptı çıktı zıptı çıktı. Evet arkadaşlar, hangi belgeyi aldıysanız yorumlara yazın bu arada. Ben takdir belgesi aldım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz. Kendinizi sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Anam şanslı vuruş niye yükleniyor?